Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yine efsane bir bölümü geride bıraktık. Leyla'ya bir şey olmasın diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Taziyev'in kurtulmasıyla birlikte Atakan iyicene çılgına dönecek. Çünkü kardeşi 15'inin intikamı daha alınmadı. Gardoşov kardeşi için Taziyev'i öldürmedi ama ilerleyen bölümlerde özellikle kardeşi için bir de Gülcan için Gülcan'ın verdiği yardımla birlikte kardeşini bulmak için Amerika'ya gidecek. Bu da şu demek, Gardoşov 59. bölümde çıkacak. 59. bölümde çıkan Gardoşov kardeşi için Gülcan'ın peşinden gitmiş olacak. Leyla'nın aldığı yara sonucu hastanede tedavi görecek. Tabii ki Leyla dışarı çıkacak ve hastanede de tabii ki iyileşecek. Sevgili dostlar, Emir Gardoşov'un kardeşi Raşit Gardoşov gelecek. Sizce kim oynamalı? Videonun altında düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Uzun analizimiz, setten bilgiler bir sonraki video olacak. Abone olup bildirimleri açarak bu videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın.